Yalı Çapkını'nda efsane bir bölüm geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftalarda Ferit ve Seyran'ın kavuştuğu sahneleri izleyebileceğiz mi? Akın ve Seyran evliliği gerçekleşecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Akın ve Seyran evlilik hazırlıklarına önümüzdeki haftadan itibaren başlayacaklar diyebiliriz. Peki sizler Akın ve Seyran evliliği sizce gerçekleşmeli mi? Dizimiz hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Seyran Ferit'le konuşabilecek mi, anlatabilecek mi derdini hep birlikte göreceğiz. Tabii ki de Ferit'i önümüzdeki bölümlerde zorlu bir süreç bekliyor. Seyran ve Akın'ın düğün hazırlıklarını öğrendikçe adeta Ferit'i kahrolacak diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki haftalarda bu evlilik gerçekleşecek mi? Ben açıkçası ani bu olacak olan düğünü pek gerçekleşeceğini düşünmüyorum. En azından sezon sonuna kadar bu şekilde oyalanacaklarını düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Akın ve Seyran evleneceklerini ben açıkçası düşünmüyorum arkadaşlar. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.